Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ikinci ünitenin DNA'nın kendini eşlemesi konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, DNA ne zaman eşlenir? Niçin eşlenir? DNA hücre bölünmesinden önce kendini eşler. Peki DNA neden eşlenir? DNA kalıtsal bilgileri yeni hücreye aktarmak için kendini eşler. Yani hücrelerimiz bölünüyor. Bir hücreden iki hücre oluştuğu zaman o iki hücre mitozda çoğaldıklarında kalıtsal bilgilerinin aynı olması gerekiyor. O halde DNA da kendini eşliyor, yani kopyalıyor. O halde neden kendini eşler? Kalıtsal bilgileri yeni hücreye aktarmak için. Kalıtsal bilgileri yeni hücreye aktarmak için kendini eşler. Peki nasıl kendini eşler? Yine bu sıralama sorularda karşımıza çıkıyor. Bu sıralamayı bilmemiz gerekiyor. Bakalım. Bakalım. Sıralamasını söylüyoruz. Sarmal yapı ilk önce burada gördüğünüz gibi düz zincir haline geliyor. Düz zincir haline geldikten sonra şu karşılıklı nükleotitler arasındaki zayıf hidrojen bağları enzimler yardımıyla kopar. Koptuktan sonra tabi zincirler birbirinden ayrılacak ve ayrıldıktan sonra sitoplazmada bulunan serbest nükleotitler, sitoplazmada serbest bulunan nükleotitler yani fosfattır, şekeridir, tamam mı? Organik bazlarıdır. Çekirdeğin içine giriyor. Peki çekirdeğin içine giren nükleotitler kafalarına göre mi dizilirler? Hayır. Gelişigüzel dizilmezler. Belli bir sıraya göre, belli bir kalıba göre dizilir. Hangi kalıba göre? İşte şu eski zincirlere göre dizilir. Bunlara eski zincir diyoruz. Yeni gelen yapılar yeni zinciri oluşturur. Yeni zincirdeki yapılar eski zincire göre. Yani eski zincirde guanin varsa sitozin gelip dizilir. Gelişi güzel dizilmiyorlar. Uygun bir şekilde işte dizilir. Çekirdeğin içine giren nükleotitler eski zincirlerin karşısına uygun bir şekilde dizilir. Dizildikten sonra birbirinin aynısı iki yeni DNA oluşur. Bakın birbirinin tıpatıp aynısı ve ikisi de ilk DNA'nın da aynısıdır. Bazen burada düşürücü sorular sorulabilir. Derler ki eşlenmeden sonra, tamam mı, 4 yeni zincir oluşur. Bu yanlış. 4 yeni zincir oluşmaz. 2 yeni zincir oluşur. Neden? Çünkü ikisi eski zincir, şunlar ise yeni zincirdi. Değil mi? Buna düşmeyin. 2 yeni DNA oluşur. Evet, 2 yeni DNA oluşur diyoruz. Ve DNA eşlenirken dedik ya, DNA eşlendiği zaman eski zincirlerin karşısındaki yapılar nereden geliyor? Sitoplazmadan geliyor. O halde sitoplazmada, tamam mı? Bakın şu X ile ifade ettiğimiz şey fosfat.
Şeker, organik baz. Tamam mı? Bazen bunları tek tek söylemezler. Bunların yerine direkt nükleotitte söyleyebiliyorlar sorularda. Tamam mı? Enerji de diyorlar. Bunlar sitoplazma içerisinde azalır. Neden azalır sayıları? Çünkü çekirdeğin içine geçiyor. Çekirdeğin içine geçtiği zaman bu yapıların sayıları çekirdekte artmaz mı? Artar. O halde şurada yine tek tek yazmayayım. Fosfat, şeker, organik bazdır. Tamam, nükleotit, enerji. Bunlar artar. Bunu unutmayın. Peki hücre içerisinde ne olur? Bir de hücreyi çizelim. Hücre içerisinde bunların da Z diyelim. Tamam mı? Yine fosfat, şeker, organik baz. Hücre içerisinde sayılar değişmez. Hocam neden değişmez? Aha da şöyle. Al sana sitoplazma, hücre. Şurası çekirdek olsun. Tamam. Burada fosfat geliyor çekirdeğin içinde. Tamam mı? Tıpkı şöyle düşünün. A sınıfından B sınıfına öğrenci gönderiyorsunuz. A sınıfında azalır, B sınıfında öğrenci sayısı artar. Peki okulda öğrenci sayısı değişiyor mu? Hayır. O yüzden hücre içerisinde bu yapıların sayıları sabit kalıyor. Tabii yine DNA eşlendiğinde hatalı eşlenmeler olabilir. Hangileri hatalı eşlenmedir? Hangileri onarılabilir? Hangileri onarılamaz? Bir bakalım. Bakın. Şimdi normal şartlarda diyelim. Tamam, adeninin karşısına timin gelir ve sitozin ise sitozin karşısına guanin gelir. Bu bir yanlış eşleşmedir. Yanlış eşleşmeler, hatalı eşleşmeler kendini onarabilir. Orijinalinde adenin varsa bunu bilir, tamam mı, DNA ve timin gelir karşısına. Orijinalinde sitozin varsa bunu bilir, adenin yerine direkt kim gelir? Guanin gelip yerleşir ve düzelir. Hiçbir problem yok, onarılabilir. Eksik nükleotit. Yani timin var ama karşısında hangi nükleotit olur? Bakın bunu hemen biliyoruz değil mi? Hangisi? Adenin. Bunu DNA'da bilir. Kendini eşleyebilir, yani onarabilir. Adenin olduğunu bilir ve kendini tamamlar. Bir sıkıntı yok. Onarılır, onarılır. Peki hangisi onarılamaz? Karşılıklı iki tane nükleotit yoksa işte burada kendini eşleyemez. Çünkü DNA'nın kafası karışık. Ya diyor buraya acaba adenin mi gelir? Adenin gelse timin gelir. Ama gerçeğinde guanin ve sitozin ise al sana şifre değişti. Bitti, alt üst oldu. O yüzden bu onarılamaz bir DNA'dır diyoruz. Evet, şimdi de konuyla ilgili hemen sorumuzu çözüyoruz. Tabi bu soruyu çözmeden önce şöyle bir şey yapabilirsiniz. Videoyu durdurun, kendiniz çözmeye çalışın. Tam ardından çözümüme bakarsınız. Bakalım, şekilde bir DNA molekülünün kendini eşlemesi gösterilmiştir. Buna göre eşleme olayında oluşan yeni DNA'ların K, L, M ve N zincirlerinden hangilerinin nükleotit dizilimi birbirinin aynısıdır? Bakın bu tür sorularda size önerim şu şekilde Zincirleri bir işaretleyin. Bakın K'ye geldi. Farklı bir renk alalım. Şunu da işaretleyelim. Karıştırmamak için bu yöntemi kullanın. N geldi değil mi? O zaman ilk başta kimle kim eşleşmiş? K zinciri ile N zinciri eşleşmiştir. Hemen sonrasına bakıyorum. K ile kim eşleşmiş? L. Sonrasında N ile kim eşleşmiş? M. O zaman dikkat et. K'nin karşısına ne geliyorsa, ikinci durumda yani sonradan K'nin karşısına L geliyorsa o halde N ile L aynıdır nükleotit dizilimleri. Değil mi? Şimdi ben bakıyorum N'nin karşısına M gelmişse ve ilk önce de N'nin karşısına K geliyorsa burada K ile M aynıdır. Hemen bunlara bakacağım. Bunlardan birisi varsa seçeneklerde cevap odur. K ve L var mı burada? Yok. L ve M var mı? Bakıyorum. Yok. K ve N var mı? Hayır. L ve N var mı? Bakıyorum. Evet. O zaman D seçeneği oluyor cevabımız. Evet, sizin de sorunuz budur. Tamam mı? Bu soruyu çözüyorsunuz. Bakalım cevaplarını yoruma yazıyorsunuz. Ve videonun sonuna geldik. Videoyu kapatmadan önce ne yapıyoruz? Evet, artık biliyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Bencil olmuyoruz. Kesinlikle bencillik bize yakışmaz. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır diyoruz ve paylaşıyoruz videoyu tüm arkadaşlarımızla. Eğer abone değilsek hemen abone ol butonuna tıklıyoruz. Abone oluyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Hocam bildirimleri neden açıyoruz? Çünkü bildirimleri açan öğrenci ben video yüklediğimde ding, bildirim gidiyor. Hemen videoyu ilk olarak siz izliyorsunuz. Anlaştık mı? Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.